Şeyin içinde, şeyin içinde.
Aynen. Saklandı saklandı aynen. Molotof atıyorum.
Tekmiş bu.
Abi molotof attım bile, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Tekmiş.
Ee, iki arabayı nasıl götürecek? Kırmızı.
Buralar açılmış her yer.
Bana mı satayım?
Ne çıktı la?
Yeleği düştü. Abi geri bir tık
Aga
Nerede? Nerede?
geri oynayın.
siz, siz ne yapıyorsunuz orada be ya? Desenize ben arkamdasınız diye bakıyorum.
Ben buradayım. Abi ben buradayım. Ben buradayım.
Baygın bir. Atın bombayı.
Ben de oraya attım molotofu. Güzel oldu. Tam tam.
Hadi abi seri.
Bunu kaldıramaz ya.
Buna baydığımızda, baydığımızda direkt çıkabilirdik ya. Yanlış yaptık. Kaldırmış. Cihat çık Cihat. Cihat arkandaydım. Keşke direkt çıksaydım. Öldü mü?
Nereye adaş?
Öldü mü?
Öldürdüm öldürdüm.
O zaman tamam. Bilmiyorum yukarıda.
Ya üf, al işte be ya, al işte. İki saat alamadım.
Nerede? Abi şu... Oh, burada ben bak.
Zaten sade radyasyon lootu var, başka bir şey yok. İki tane kask var. Abi, abi bir tane yamacına.
Murat şey, şuradan oynayacağım Cihat.
Ben sağdan direkt koşuyorum aga.
Önümde. Baydım bir benim önümde. Farklı herhalde. Yo, aynı takım oraya sürünüyor.
Vurdu beni. Hiç lootluyor. Lootluyor direkt suyun içine. Tam önümde. Ya siz neyse.
Bir tane burada öldürdüm ben abi.
Evet yetiştik de burada bir...
Başka takım öldürdük aga.
Burada suyun içine tam benim öldüğüm yerde.
Hı hı.
Adam lootladı.
Burada.
Ana kanka. Şu an ikisi burada ha. İkisi burada bak. Sudan çıkıyorlar.
Oha. Abi şunu vur ya. Abi nasıl bir hız bug'ı var bunda? Direkt öldür, direkt öldür.
Aga bak. Köprünün sağ tarafı. Bu sol taraf değil.
Tamam aga dur.
Zıpladığımız taraf değil.
Bir saniye tamam tamam.
Bir saniye.
Bir saniye kanka.
Tamam, tamam sıkıntı yok. Önümde.
Buradan yukarı.
Geliyor geliyor Cihat. Taşta.
Yok yok. Gösterme, bunlar bizi oynar.
Cihat tavayı niye atıyorsun Cihat? <laughs>
Yanında.
Abi şunu oyna. Abi çok hız bug'ı var ya. Bunu alırsın lan. Hadi be alırsın.
Zıpla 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 zıpla.
Aga be yapma be.
Ya arkadaş be. Onda da çok hızlı vardı abi.
Oo, bomba atar attı yavşak. Sen de atsaydın keşke.
İyi gene burada dolmuşum.
Ya bir gidin arkadaş ya. Salın beni.
Ama karakteri şey yapamıyorum.
Zapt edemiyorsun değil mi?
Hmm.
Şeyden çıkarken falan. Aynen öyle oluyor zaten.
Abi yukarısından bırakın iki tane.
Taş camları.
Kestim. Aga büyük boss'u da ki çatıya içeride. Geçmiyor zaten ya.
Hemen çektiler lan.
Bunun adamı da soldan geliyor olabilir mi? Sağdan geldi.
Yok ya.
Bir tane gelmez.
Sağ tünelde bak. Sağ.
Hız bakı var. Hız bakı var adamda. Üç kişi.
Kaçıyor kaçıyor.
Evet sağa girdi.
Sağda sağda.
Abi durun durun dur kaç kaç.
Abi kim attı bunu ya?
Abi ne oluyor ya?
Ben attım onu. Bir tane iki, kaçtı şeyler.
Yukarıda yukarıda.
E, bomba atar atın hepiniz sola.
Geldi.
Sağa.
Gel Ömer geri gel sen, Ömer geri gel.
Baydım baydım baydım.
Tamam. Oğlum çok hızlı la bu.
Ömer.
Karşıya gittiler.
Baydım birisi daha.
Burada var bak. Yatıyor yatıyor.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Birisi kaldırsın beni.
Bekle bir saniye.
Dur.
Hala yatıyor o adam.
Arka arka.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Gel Murat.
Arka geldi, arka geldi.
Buraya gel. Murat bu tarafa gel.
Geliyor.
Beni kaldırın. La Ömer gelsene, arka geldi ya.
Kim o bir bir ulan.
Allah Allah.
Watch out! Marked a location.
Abi Kadir sen niye yapma oraya kadar gittin?
Abi hadi.
Ömer.
Abi. Öldüm ben ya.
Ömer bak.
Sıkın sıkın.
La bir canı var be ya.
Bekle ben o tarafa geliyorum.
Gel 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 gel.
Bekle.
Gel gel gel.
Başkası geliyor başkası.
Of. Kanka ben buradaydım zaten.
Ha Ömer Ömer'miş o.
Biliyorum.
Gitme değil buradan.
Ömer sen ne yapma oraya gidiyorsun?
He?
Ben buradan adamları sprey ediyordum.
Ne bileyim ben. Ben ilk sen gittin ya, ben arkandan geldim. Tam oraya gittim. Adam geldi dediniz, dedim bari çanta alayım.
Cihat beni, Cihat beni kaldırdı.
Aldım geldim. Yo, ben bilmiyordum adam olduğunu. Ben oraya gittikten sonra öğrendim abi. Dediniz zaten.
Daha gelen var mı? Hala gelen var mı?
Daha şu ileride bir bot sıkıyordu ama tam bilmiyorum. Neyse gel gidip birlikte yapak ya.
Şu vurdu.
Bak sıkıyor görüyor musun?
Hala sıkıyor.
Adam bana atıyor.
Hala sıkıyor. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Trenin orada, trenin orada. Bize coverlandı.
Sisim var abi, atabilirim.
Şurada.
Watch out!
Baygın. Baygın.
Hı, tam temiz abi.
Bunlar buraya gitti. Ben gidiyorum onları.
Önce bunları lootlayalım.
Gel Cihat.
Burada da adam mı var abi? Bize atmıyor.
Yamyamlayalım abi gidelim onları.
Ömer yağmaladı bile.
Yo, ben pek bir şey yok. Bir çantayı aldım yani.
üç vurduk ya.
Ve Yusuf.
Şey olmamış ki.
Arda'yı vurmuşuz.
Boing.
Yazık olmuş Arda'ya.
Düştü mü bir şeyler bari?
Allah rahmet eylesin.
Vallahi ben bir tane tek gözlü kobra aldım.
Ben bir kask aldım.
Ne kadar?
Ben de bir yere şey aldım.
Evet başlığı abim ya.
Hmm, aldım, başka bir şey almadım.
Hız bug'ı ne kadar işe yarıyor ya.
Ee, Başka adam yok. Kay var mı?
Abi şu M K'yı çekti vallahi, kim çekti?
Yanlış.
Ya sanki böyle şey oluyor. Arkadan biri itiyormuş gibi oluyor.
Aynen öyle. O daha atlar mıyım öyle yazıp? Normal atlayınca iyi de yine.
Yukarıdalar. Yukarıdalar.
Dik dikkat et abi.
Ha.
En soldan çıkacağım.
Karşıya geçtiler yeşile. Siz dışarıda durun be. Yeşile geçtiler. Dışarıda durun.
Niye durak abi?
Abi bayılan zaten hızlı sürünüyor ya, hemen yere gelsin.
Burada burada. Gitme gitme gitme.
Oy.
Üf.
Oo, dört kişi. Dört kişi.
Canım bir.
Oha, bana oradan nasıl atıyorsun?
Dört kişi.
Avantajlılar ya.
Tamam, biz de alırız, sıkıntı yok. Var molotofum var.
Şu eşyaları şöyle bir bırakayım. Şu eşyaları şöyle bir bırakayım. iki üç tane molotof attım.
Baymış. Cihat abi onu baymış olabiliriz.
Yok yok.
iki üç tane molotof attım.
Bir tanesi sağ tarafta.
İçerisi doluydu.
Dört çek ya bu.
Yürü yürü.
Biri dört
Kaç kaç
İçerisi yanıyor
çek.
kaç kaç.
ama şu an. İçerisi yanıyor ama şu an.
Dur dur dur.
İki tane molotof da ben attım.
Bir de şuraya atayım.
Bir tanesi içeride var.
Böyle bir yaktım zaten hepsini.
Ne almaya çalışıyordu lan o?
Oo, yamyamlık yüz. Arkadaşının şeyini aldı. Hadi be.
Ulan be, ulan be.
<laughs>
Bu sefer ben hızlıydım Moro.
Önümden çektin abi var ya.
Dur lan, yelek var yerde.
Burada da var.
Ulan.
Bundan ne aldınız lan?
Aga çok yamyam
Diğerinden?
Vallahi
Yelek aldım.
ya.
bilmiyorum. Hiç fazla bir şey yok mu?
Yelek aldım ben ya.
Niye var bunda? M K, M K'yı nasıl aldım bu sefer?
Gene M K anasını satayım.
Kimin de aynen M K aynen kanka.
M K'yı bu sefer dızladım.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu tarafta da sanki kişi var.
Yok ya.
Eşer artık isterse on kişi olsun orada.
Fişek yok mu sizde?
Yani.
Künyemi alabilir miyim abi şuradan? Aldım. E, dört kask atıyorum buraya ya. Şey alacağım. Enerji enerji alayım yani. Üstünde iskelet var burada Murat.
Hemen geliyorum.
O öbür lootta.
Bir kişi. Abi
Lan.
Aa.
kaç kaç kutu var o? Kaç kutu var orada abi?
Neyse.
Burada. Lan ne oluyor?
Çıkalım ya.
Abi bir saniye.
Aga geliş gelişmiş M K'yı kim alıyor?
Ben aldım onu zaten de. Benimki otomatik yere bırak.
Yoktu, bir çanta aldım ya.
Aga bekleyin beyler, kardeşim ya. Oradan bir kırmızı çıkacak. İçime doğdu.
Bekleyin beyler. Bekleyin.
Abi dağıt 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 dağıt.
Bekleyin.
Allah kırmızı değil de pembe ama.
Gelin abi dağıttım.
Oha
Abi.
Bekleyin ya silah o zaman.
üstün üstün D B S. Yine mi üstün D B S?
Oo M K M K M K.
Durmadan üstün D B S çıkıyor.
Basın.
Aynen M K verdi abi. Ananı satayım. elli üç.
Ya, abi ne oldu? Benim oyun durdu.
elli üç attım A V M'ye.
Aga be.
Fazla atan var mı?
Aga be. otuz sekiz attım.
Amına koyayım otuz otuz dört attım
Abi A F K'yım. Abi A F
Of.
ben de.
K'yım.
Abi A F K kal, sakın oyuna gelme. on saniye dayan abi. on saniye dayan abi. <laughs>
Yo, gelecek o gelecek.
Ee, dalga mı geçiyorsunuz ya?
on saniye dayan abi, sıkıntı yok.
Zaten bağlantısı koptu.
Hiç sağ sol yok.
Dur be
A V M.
Hiçbir şey yapamıyorum.
beş saniye daha dayan abi. Eyvallah abi, sağ ol. Lan beleş A V M'ye çöktüm.
<laughs>
Bak göstereceğim sana. Ben senin peşinden geldim. Şuraya zıpla.
Oğlum inşallah.
Ha, oraya zıpla. Şimdi düz git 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 git.
İş. İnşallah Ömer'i patlatmak zorunda kalmayız.
Ben de geliyorum. Aynen şimdi oradan karşı zıplayacağım.
Ömer hadi gel Ömer.
Ermedi.
Olmadı mı?
Ermedi valla. üç tane yedi kaldık. bir milyon kâr.